Merhaba, Kısır ve Cupcake'in yeni bölümünde birlikteyiz. Yanımda Sarp, Eylül, Uğur ve Derya var. Bugün yine doksanlarda çekilen kliplere mantıklı açıklamalar geçirmeye çalışacağız. İlk klibimiz Ali- Alişan Kralı Gelse.
Ve de Dilek ve Özcan da burada.
Evet, arkamızda Dilek var. Dilek sen de bir şöyle bir... <laughs>
<laughs>
Evet. Başlayabiliriz. Buyursunlar. Stop. Evet, Derya. <laughs> İlk izlenimin
Ben şu an hikayeye girmeye çalışıyordum henüz.
hikaye güzel.
Mahalledeyiz.
Evet.
Daha üç saniye.
<laughs> Onu anladık.
<laughs> Ama bence çok fazla şey var aslında şu anda.
Mahallede
Şey, şu an bu deri ceketler çok moda. Yani gerçekten. <laughs> Şu an bugünden izleyince bu siyah deri ceketler herkes bundan giyiyor ya şu an.
İkinci el dükkanlarından.
saç değil sanki ama.
Ee, saç kaleci saçı bu arada, farkında mısınız?
Saç farklı, evet. Yani jöleyi bayağıdır artık geçtik.
Ay o deri ceket mod- modası geri mi geliyor diyorsun?
Ta- o çoktan geldi
Geldi geldi.
Hiç hiç fark etmedim ya.
canım.
Bende de var.
Herkes şey yapıyor.
<laughs>
Oho.
Evet. Yani bütün vintage'cılar şu an var ya bununla kaynıyor.
Evet, ben beş liraya aldım benimkisini.
Ha.
Helal.
O zaman şey diyebilir miyiz?
<laughs>
Alişan ve klip yönetmeni e, geleceği görmüşler diyebilir miyiz bu konuda? Bir, bir, bence tebrik edilesi bir nokta bu.
Evet ama kombinde görülememiş. Yani beyaz gömlek hiç görmedim bu deri ceketin içinde bugünlerde.
Belki B U'da görünür.
Ee, şöyle
<laughs>
Yok ya doksanlarda öyleydi ya vallahi öyle değil miydi?
şöyle Alişan delikanlılığı temsil ettiği için gömlekten başka bir şey giymiyor.
Aynen.
Ha, tamam o zaman.
Oo.
Tabii.
Evet, bu o, o yüzden tutarlı yani. Evet, devam edebiliriz. Stop.
Burada bayağı kurgulanmış ve oynanan bir oyunculuk var.
Alişan, Alişan var oldu. <laughs> Böyle bir
<laughs>
Evet, mesela ne ara geldin oraya?
anda <laughs> yani.
Nereden geldin?
Yani
<laughs>
Böyle şöyle geldi herif yani.
aynen kendini çok hızlı dahil etti yani kadının hayatına.
Şey gibi de biraz. Alişan bir süper güç kullanıyor, böyle hızlılık gibi sanki.
Gibi aynen hani.
Ya kim bilir orada kaç saatten beri bekliyor bir de yani sabahtan beri de bekliyor olabilir. Çünkü
Aha.
Ulan şuradan bir kız geçse de bir, bir yardım etsek
İşte şansa mı?
ha o
Aa, hiç öyle
be.
da bak o da ilginç ya.
düşünmedim.
Acaba yani o gerçekten peşinde koştuğu kız mı yoksa rastgele artık.
Başka bir kız da olabilir diyor. <laughs>
Ama en başta kankalarıyla aslında tuzak kurdular kıza.
Hı hı.
Kankaya işareti
Zaten aynen.
Aa,
çaktı.
Ya başlangıç
doğru.
Oradan vurdu.
zaten çok iyi ya. Şey bayağı mahalle kültürüne zaten direkt bir gönderme yapıyor.
Aynen.
Aynen ve yani
Trafonun arkasında başlıyor.
Aynen.
Orada
İmece usulü kız düşürme.
vefalı vefalı arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle.
Arizona kertenkeleleri toplanmış falan.
Buyursunlar. Stop.
Çok senkronize düşünen beyinler var burada.
Şey olmuş gibi değil mi yani? Mesela yönetmen hadi bir böyle bir tükürün yere demiş. <laughs> Hep birlikte Allah sizi kahretsin falan gibi bir şey olmamış mı ya? Böyle. Bilemedim yani. Neyse.
Şu A bir müziğin uçan diski.
Buralar nereler bu arada aşağı yukarı İstanbul'da? Bir Fatih falan. Bağcılar değildir herhalde.
Laleli tarafları olabilir.
Bağcılar olabilir yani tip.
Okey.
Sultanahmet Laleli falan.
Okey.
O civarlar.
Bence Yarımada'da değil ya. Bu biraz daha Arnavutköy civarları ya da Çe- Çengelköy.
Daha geniş sokaklar, evet.
Evet, köşkler falan var, küçük küçük evler.
Hmm. Neyse.
Tam emin değilim yani bilemedim de.
Köşk değil de
Mutlaka bir doğrusu vardır.
Sarıyer falan da olabilir ya o taraflar.
Aynen yani.
Sarıyer iyidir ya.
Eh.
Evet, Sarıyer olabilir.
Sarıyer.
E, Köy de eskiden
Evet, Dilek.
Ay mahalle bayağı ya böyle halen daha.
Sarıyer. Bugünkü gibi değildi pek.
Evet, tamam. Hop! İşte en sevdiğimiz arabesk klip öğesi.
Bakışlar.
<laughs>
Bayağı şey kullanılmış ya burada ama yani İtalyan kadrajı kullanılmış.
Bakışlar.
Buna şey denmiyor mu?
Aynen.
İtalyan deniliyor değil mi hani?
Evet evet.
Aynen,
Evet.
Hayır, Dutch.
sadece göz.
Dutch Angel.
İtalyan bu.
Ya şey ve- ve- western western filmlerinde
İtalyan buna deniyor. Aynen.
He, onu diyorsun.
kullanılıyor, cowboy
Evet evet.
Spagetti Western. Evet, evet.
filmlerinde işte.
Direkt İtalyan çekimi yani. Bayağı e, şey film analize nokta A T'de örnek f- şey fotoğraf olarak
Şimdi <laughs>
Aynen, örnek
kullanılıyor.
yani çok güzel yerde durduk ha.
fotoğraf bu yani. Hatta birebir Alişa'nın gözleri. <laughs> Oradaki örnek.
Şimdi ben bu soruyu geçen Derya'ya sordum. Bugün sana sormak istiyorum.
Tamam.
Şimdi karşında böyle bir erkek var.
Evet.
Erkeğin dibi gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Şu bakış çok ne kadar etkileyici.
İnanılmaz etkileyici. Neden bahsediyorsun?
Gerçekten.
Şu e, delici bakışları görmüyor musun? Orada böyle bir hikaye anlatıyor bana orada. Ben senin için ideal adam olurum. Ben senin hayatını değiştireceğim bakışı atıyor orada.
Ama belki kızın böyle bir talebi yok.
Ben aşığım sana.
Ha. Okey.
Kız çok önemli değil ya. Ben aşığım sana.
Ha, kızın fikri önemli değil, tamam.
<laughs> Bir yandan da yönetmen şey hani böyle gözlerdeki ışıltıyla anlatıyor artık.
Peki. Siz...
Hani ver göze demiş yani böyle.
Ey, o yansıma falan.
<laughs> Okey.
Yansıma bizim silüetimiz gibi.
<laughs> Yani etkili o zaman başarılı diyebilir miyiz?
Bizim çok baş on üzerinden on.
Yani
İşte çok başarılı.
Eylül düştü.
<laughs>
<laughs> Eylül düşme Eylül.
<laughs> Ben etkilendim.
<laughs> Peki. Tamam. Demek ki bir kişi etkileniyorsa bile bu başarıdır bence. Evet. Buyursunlar.
Bir kişi
Ne dünya malıyla ne bir başkasıyla yar seni değişemem.
Evet, bir renkler değişti.
Ah be, bakışı yakalayamadık yine.
Bir şey oldu böyle. Ben burada buna bir mantıklı açıklama getirebilirim bence. Şöyle bir, bir durum var. E, renkler soğuklaştıkça bakışlar daha bir yumuşuyor. Renkler e, yine sıcağa döndükçe bakışlar, bakışlar daha bir erotikleşiyor gibi bence. O yüzden iki çeşit color kullanılmış.
Bu böyle de olmayabilir bu arada. <laughs> Bu sadece mantıklı açıklama, mantıklı bir zemin oturtmaya çalıştım şu anda.
Erotizm tam geçmedi ama.
Hmm.
Evet, böyle iki farklı.
Yani
Yani şu böyle hani ısırırım, ham yaparım. Hani böyle bir
Evet, Sinan da düşmüş. <laughs> Gittikçe <laughs> düşülüyor.
Evet. Belli.
Teker teker.
Sayımız azalıyor.
şüphe ettim kendimden.
Her stopta teker teker.
Birazdan Uğur <laughs> sırayla.
Bra sıra sizde.
Son kale sen.
dayanıyoruz abi.
<laughs>
<laughs> Dayanıyoruz.
Evet, devamlı.
Zincire vursalar, zindana atsalar, ben senden vazgeçemem.
Yok.
Farkındaysanız ben senden vazgeçemem, zincire vursalar falan arkadan taşkın bir deniz kıyıya vuruyor.
Evet.
Bu ne, ne sembolize ediyor bize? Yani metaforik olarak.
İçindeki o artık dalgalar, şey fırtınalar yani.
Kısaca kısaca ne demek bu? Dışa vurumculuk.
Şimdi boş <laughs> boşalma diyeceğim ama.
<laughs> Ekspresyonizm.
Ki Alişan'da da var yani.
Boşa.
Alişan'ın da o diğer kadrajında.
Ne istiyorsun ya?
<laughs> İşte bu.
Yurdumun insanı.
Evet, Sarp'ı da kaybettik.
Herkes düşüyor.
Uğur, dayanacağız.
Yani ben dayanmaya çalışıyorum ama çok zor
Tamam mı?
Daha
ya.
Yapabiliriz Uğur.
ama bakın mesela bu, bu mavi kadrajda, bu hafif yeşilimsi kadrajda daha böyle bir yumuşak.
Yeşil daha çok aynen.
Yeşil sarı gibi değil mi? Daha, daha bir yumuşak, daha böyle bir acı çeken, platonik, aşık, diğeri böyle...
Hı hı. Ya bu daha çok şey gibi ya, iç dünyası olarak yorumlanabilir yine yani.
He, evet.
Çünkü genelde öyle olur filmlerde, hani renk değişimi böyle birazcık doğal doğal renge aykırı bir şey oldu mu?
Hı, hı. Evet, mantıklı. Evet. Dilek?
Sen benim hasretim, sen benim özlemim, sen benim kaderimsin. Ben senden ayrıl, ben senden kopamam, başkasıyla ağlamam. Kralı gelse alamazlar.
Dur! <laughs> Stop!
O kat müthişti ya.
Evet.
Çok iyi.
Bence başarılı.
Evet.
Bir oyunculuk da var.
Tam nakaratı vuruyor yani böyle.
Hani böyle şlak hemen mimik değişsin.
Oluyor.
Kralı gelse diye böyle.
Şunu yapamazsın. Bakma öyle.
Yaparım.
<laughs> Bence yapamazsın. Bu çok büyük bir oyuncu, oyunculuk gerektiren bir şey. Kimle çalışmış acaba?
Yaparım ya.
Haluk Bilginer falan. Döneme göre Şener Şen <laughs> falan.
Dönem.
Bu rol öyle şey gerektiriyor.
Şimdi şöyle diyor muhtemelen.
Tabii.
Zoom yapacağım, döneceğim, değişecek falan gibi. Ama başarılı.
Posta yapmıştır onu bence.
Bu arada fark
Ya
Aynı
ettiniz mi?
muhtemelen
kamerada
Ya tempo falan da artıyor.
biraz tesadüf de neyse.
Şu A bir müzik,
<laughs>
olduğu kadar.
A bir müzik bu arada Prestige müziğin devamı benim bildiğim kadarıyla. Veya öncesi de olabilir. O, onlar bu arada kavga etti işte Alişan, Özcan falan bilmem ne.
Hı hı.
Şu hareket o zaman farkındaysanız hepsinde var. Mahsun'da da vardı. Şu.
Hı hı.
Tabii.
Hani ben senden falan.
Evet ama bunlar zaten
<laughs>
Ya görsel olarak da birbirine benziyor ki o su
e, aynı tarzlar.
Evet.
motifleri, dalgalar, taşan dalgalar falan da çok kullanılıyor diğer kliplerde.
Aşkının altında ezilen bir kadraj var bu arada. Çünkü kadrajı yukarı kurmuş yönetmen farkındaysan.
Hı hı.
Yani umudun fazla olmasın.
Tabii yani böyle yukarıdan birazcık bakıyor
Evet.
Buna fantezi müzik mi diyorlar tam
kamera.
Evet.
olarak?
Yani işte.
Aynen.
Bence bir türü yok ama <laughs>
Arabesk, fantezi,
Hani
arabesk fantezi.
arabesk.
durum aslında çok trajik. Hani böyle bir adam Artık kız bakmıyor falan filan ama biz bunu böyle <laughs> yani böyle karşılıyoruz olay, anladın mı?
Onu yumuşatmak için işte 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 onu yumuşatmak için arka kankaları var. Durum trajik, onlar komik katsayıyla trajikomik oluyor.
Hayır hayır, müzik müzik olarak genel müzik janra hani o anlatılan şeyler böyle ayrılık, işte kavuşamama, sevip işte reddedilme falan ama dımtıs dımtıs kralı gelse diye yani.
Ha. Evet. Ama
Evet, doğru.
Orada böyle birden bir
O da kliplerinde tabii ki de bir teessüf.
İşte hayatı tiye alma diye buna
enteresan ama mesela sözlerle
O evet.
denir.
klip pek uyumlu değil gibi bu arada.
Aynen öyle.
Yani hani kralı gelse alamazlar seni elimden ki kız senin değil şu anda. Hiçbir zaman da olmayacak gibi görünüyor. Evet, devam edelim.
Seni. Kralı gelse sevdiğim, kralı gelse bırakmam.
Kızdan bahsettik, deri ceketten bahsettik, gömlekten bahsettik. Bence bir e, dosyada Alişan'ın saçını açılmalı. Şimdi gözler, bakışlar çok etkili demiştik. Sen dedin düşerim.
Travolta.
Saçlar hakkındaki yorumlarını merak ediyorum.
Hmm. Belki şöyle bir bir kutu azaltılabilir.
<laughs>
Onun dışında güzel tarz, düzgün tarz edilirse çok değişik değişik
Bir durabilir miyiz? Ha,
yani ama
şeyler çıkıyor.
teşekkür ederim.
şeyden bahsediyoruz yani yılan hikayesi gibi bir dizinin oynadığı dönemler yani hani jöleden <laughs> demişken orada yani Memoli diye bir karakter vardı, öyle bir gerçek vardı.
Ha.
Öyle bir jöle olması normal yani.
Bu arada Mahsun Kırmızıgül'de de var, o Özcan Deniz'de de var. Yine keza Alişan'da da bir tel saç aşağı doğru.
Hı hı.
Evet.
Bu bir şey sembolizasyonu galiba.
Clark Kent saç.
Hani böyle düzeni bozma. Ben bu düzeni yıkarım, sistemi bozarım gibi. Çünkü saçı bir sistem olarak düşünürsek.
Ben seni sultanısın kalbimin. Kralı gelse alamazlar seni. Kralı gelse sevdiğim, kralı gelse bırakmam ben seni. Sen benimsin sevdiğim.
Hop. Evet. <laughs> Arkadaki dayı. Ya bu şey, bu, bu kliplerde çok var galiba. doksanlarda hep böyle bir halkı da işin içine sokma. Hani biz aslında halkın insanıyız, halkın adamıyız. Bu arada bu dediğim şey dalga değil yani gerçek.
Ama şeye şeye set yok ki böyle bir müzik klibi için pasajı kapatıp oraya figüranlar koyacak bütçe ay- ayrılmıyor o zamanlar.
İşte onu diyorum ya zaten. Direkt halkın içine çekiyorlar ki.
Ay, mecburen yani tercih değil o bir mecburiyet.
Evet. Canım şöyle bir şey. Balık halinde çekmezsin mesela. Oldu bitti yani. <laughs> Bu kadar.
Evet ama işte kalabalıkta çekeceksen bunu göze almak zorundaydın.
<laughs> Mesela neden kalabalığa, kalabalığa girdik şu anda?
İşte bütün büyük kitleler içinde de bulurum yine seni.
Ee, o da olabilir ama şu da olabilir mi acaba? Ee, e, ait olduğumuz yer burası. Buralar gibi. Hani bu şarkı buradaki insanlara göre vesaire gibi bir mesaj mı veriyor acaba? Toplumsal bir mesaj mı?
Bakınca ya bu kız buradan geçer mi yani?
Geçer abi. Türkiye'de geçebilir.
Geçer geçer.
Şu anda belki geçmeyebilir.
Yani. <laughs>
<laughs> Ama o zaman geçiyordu. Şu anda Karaköy falan takılıyorlar biliyorsun ama şu an o, o zamanlar olabilir.
Burası neresi? Şey olabilir. Kumkapı olabilir o zamanlar.
Hmm.
Balık pasajı Beşiktaş'ta olabilir.
Balık hali işte.
Hı hı.
O ara sokaklar da Beşiktaş olabilir aslında eskiden ki hali.
Evet. Devam edelim. <laughs> Evet, stop. Ya durdurmak istemiyorum ama mecbur kalıyorum.
Nasıl bir şey ya?
Şimdi şöyle bir ne oldu şu anda mesela?
D vitamini.
<laughs> Derya, bir fikrin var mı?
Aşkından yorgun kaldım.
<laughs> Hakikaten ha.
Vitaminini alıyor şimdi.
Böyle bir- evet. Uğur, senin bir fikrin var mı?
Ya yine böyle su motifi falan var yani suyun üstüne bırakmış kendini. Artık yani aşkından sevgisinden kendini denizlere mi atıyor? Bir, bir kayağına gönderme mi var burada, atın beni denizlere gibisinden.
<laughs> Şey olabilir mi? Aslında bütün her şeyin hayal olma ihtimali. Hani vardır ya böyle klişe.
Ha, evet biraz hayal kuruyormuş gibi de bir yüz ifadesi var yani.
Hani uyuyor falan filan.
Özcan.
Peki. Devam edelim. Abi ben benim anlamadığım bir nokta var burada.
Kadıköy tar- çarşısıymış.
<laughs>
Hı?
Muhtemelen moda değil mi?
Ee, tamam hadi sen takip ediyorsun buraya kadar. Bunu bir nebze anlayabilirim.
İyi. Ya zaten İstanbul'un bir ucundan öbür ucuna kadar takip etti ya kızı vallahi.
Doğru.
Ya. Bildiğin Eminönü'nde Karaköy'de falan başladı.
<laughs>
Şu an dediğin gibi ya Kadıköy taraflarında falan karşıya geçtiler takip ede ede.
O zaman tabii Marmaray falan yok. <laughs>
Ek-
Direkt Boğaz Köprüsü'nden.
Şey değil mi? <laughs>
<laughs>
Direkt denizin üstünden yürüyerek falan geç. O, o grup da hala peşinde bu arada yani.
Grup niye geliyor bunu anlamadım ben.
O Ap- Apache'ler, mahalle mahalle kel, kertenkeleleri.
Hani ne olacak yani? Kız bunu döverse diye.
Ha bir de
Ekranda bir kadının en büyük korkusunu şu anda böyle biçim almış halini izliyoruz.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle ya.
Kız izini kaybettirmek için İstanbul'u geziyor. Hani böyle şunu yapsam şey yapamaz.
Aynen.
Kaçmaya çalışıyor. Eve gidecek çünkü.
Güzel.
Ama bu da onu takip ediyor yani. Hani çok büyük bir sıkıntı var şurada.
<laughs> Bir bitmediniz.
Kız belki ta karşı tarafta falan kalıyor. Mecburen oraya kadar yürüdü hani eve kadar takip etmesinler diye.
Kız, be- kız belki İstanbullu bile değil. Otobüse binecek. Aynı otobüse binmesin diye böyle geziyordu.
O da olabilir ya.
Abi evden çıktığı andan itibaren bir tehlike var yani şu anda aslında.
Gitmiyorlar ki. Ama aslında ya şey açısından da güzel bir tespit.
Ben nereden Bursa'ya gidebilirim? Hani böyle o şekilde.
Yani yine böyle bir sosyal mesaj da var gibi aslında. Çünkü hani o kadar takip ediliyor, bir türlü kurtulamıyor yani.
Tabii.
Şimdiden yani şu anki zamanları fazlasıyla öngörmüşler gibi bir durum var yani.
Evet.
Sokağa çıkıyorsun, rahatça yürüyemiyorsun bir yere yani.
Evet.
Sonra bir çantan düşüyor, bir grup seni bir anda takip ediyor yani.
<laughs> Bir kişi de değil falan.
Bir grup arkadaşlarıyla.
<laughs>
<laughs>
Bir de gidip kızın tam arkasına oturuyorlar yani.
Aynen ya.
Aynen,
Şey, şey gibi
<laughs>
azıcık uzakta otur.
değil mi ya?
Ya grup şey gibi olabilir mi bu arada? Mesela bir kız bir şikayet etse, beyefendi bu e, memur bey bu adam beni takip ediyor dediğinde hayır biz takip ediyoruz aslında cevap, cevap vermek için. Hani biz altı kişiyiz aslında, tek başına takip etmiyorum gibi hani.
Yani boy band gibi geziyorlar zaten yani.
<laughs>
Kim sever seni, kim ağlar benim gibi? Kim sever hadi söyle.
Aa!
Canımı
Aa, orada
Burası bu arada
<laughs>
Aa.
gerçekten baya baya şeyden ya Grease yani hakikaten.
Hikaye derinlik kazandı. <laughs>
Baya çünkü
evet ya bayağı böyle Grease tarzı, evet
Aa,
Evet.
sahneler böyle şey sen <laughs> diye.
aynen. Arkadan şöyle şey yapacaklar gibi.
Ama sen beni.
Aynen. Ya onu Ç- Anadolu Grease.
<laughs>
Ama yalnız
Anadolu Grease.
<laughs>
Anatolian. <laughs>
durdurduğumuz yer de enteresan. Sen kim beni aldatıyorsun ya falan.
Ama bunu çıkar, Travolta'yı koy.
Aynen aynısı
Var bu yani.
Evet.
abi.
Bak yani şimdi kıyafet
Kameraya kadar, hani çekimine kadar.
Kız da
Travolta olunca
kıyafet
işte
oluyor, Alisan olunca olmuyor değil mi?
<laughs> Evet.
İşte iki yüzlük.
Sandy yani kız da.
ya kıyafet bir de saç şimdi daha da mantıklı hani ya tam John Travolta saç modeli.
Aynen.
Aynen.
Kamera hareketleri çok şık ama bak gerçekten çok iyi yani.
<laughs> Handshake, evet.
O tabii ya böyle dinamik.
Böyle bir belgesel vari bir şeyler de olmuş.
Cidden bunu durdurup a-
Dediği gibi aslında böyle bir hayvan belgeseli de olabilir böyle.
Aynen.
Hani doğada gezen bir ceylan ve arkasından gelen timsahlar.
arkasına hakikaten Grease parçası açsak çok o filmden bir sahneymiş gibi yutturulur şu an.
Tabii ya, yani böyle bir bir Grease West Side Story o da
Videonun sonuna bunu yapıp koyarız. <laughs> Tamam.
Evet, devam.
olur.
veririm ben senin uğruna, yar ben sana yeminle. Sen
Bir dakika, farkındaysan.
Vay be. Tehdite bak.
Ee...
Ha baş ben onu daha yeni fark ettim.
<laughs> Dedim ya oğlum.
Ba- başka bir başka bir adam varmış ya masasında kızın.
Sevgilisi kızın.
Okey ben, ben onu ekipten <laughs> sandım
Hmm.
<laughs>
arkadaşım. Oraya gelmiş.
Ben de.
Sen gel. <laughs> Sen oturabilirsin falan gibi.
Ne ara?
Evet, A- A- Alisan bu arada ahlaki olarak bir e, devrin başlangıcını burada yapıyor. Delikanlının raconuna sığmayan bir hareketler bunlar.
Irz düşmanlığı.
Aynen.
Tabii ya bir de şey yani döktüğü e, içecek gazoz herhalde değil mi? Gazoza benziyor.
Ama şey de olabilir.
Hala düşüyor musun Alisan'a? Şu hareketten sonra.
Ama bir dakika.
Yok ya, çok düşük bir hareket.
Belki de kızın
<laughs>
Bir dakika.
Burada beni kaybetti.
Şu da olabilir.
Tüh.
belki de kızın gazozu.
O zamanlar hani gazoz muhabbeti vardı ya, gazoz böyle
Hı hı. Tabii ya.
Nuri Alço mu?
Yani Nuri Alço yüzünden işte.
açık gazoz almayacağım falan. Orada aslında
Ben de onu diyecektim zaten.
Nereye gitti ya?
aynen kızı kurtarıyor olabilir
Nuri Alço ama yani.
Yani ben aynen be- belki sevgilisi
yani adam.
Ha.
yani olan adam
Sevgilisi belki O Ç. Tamam, anladım.
ilaç falan attı belki gazoza, o da döküyor kurtarıyor kızı.
İyi de arkadaş varsayımlar üzerine şimdi adamları savunuyorsunuz. Belki adam çok melek gibi bir insan yani.
Ya görmüştür onlar, görmüyor musun delikanlılar eli yüzü şey ya onların uzundur
<laughs> Peki.
Bir de yani ilginç olan şey yani adamın kıyafetine bakarsak orada da Alisan'la bir kontrast var.
eli kolu.
Çünkü onda kot ceket var.
Alişan'da deri ceket ve o yani moda olarak ezeli rakip gibi bir şey yani.
Hmm.
Kot, çe- kot ceket versus deri ceket yani.
<laughs> Güzel. <laughs> Bir mo Alican'ın yirmi beş yıl öncesinden bir moda klibi çekmiş olması da çok daha enteresan bir şey bence.
Orada da bir çatışma var yani. Ya moda açısından gerçekten iyi bir klip.
Evet, devam.
Sen benim hasretim, sen benim özlemim, sen benim kaderimsin. Ben senden ayrıl, ben senden kopamam, başkasıyla
<laughs> Stop.
Oo, yine geldik dönme hareketlerine ya.
<laughs> Bu yine geldik buraya. <laughs>
Mahsun, Mahsun'da da yok muydu bu?
Abi bu dönmeyle ilgili bunu araştıracağım ben. Bu ne, bu ne alaka yani?
Yönetmenler hareket koyamayıp herhalde.
Ya Yeşilçam'dan gelen bir şey değil mi
Bir de bir de dönelim diyorlar yani.
O zaman gimbal yok.
aslında ya?
Şu var. Biz kamerayı koyuyoruz, siz dönüyorsunuz gibi. Kız bu yumuşadı gibi ama.
Den gelen
Bu hareket, bu gazoz dökme hareketi işte.
Aynen doğru.
Bak yavaş yavaş sen uzaklaşıyorsun ama yakınlaşan kızlar da var yani.
Harbi kendileri bir, bir saklambaç oynama şeyi böyle bir kovalamaca.
Hı hı. O Yeşilçam'dan gelen bir gelenek değil mi o ya?
He tabii.
Vardır ya.
Aslında platonik aşk.
Yeşilçam filmlerinden şöyle ağacın arkasında şu hareket.
He. Evet, evet Hint sinemasında da hala var ama mesela hani ko- kaçan kovalanır.
Teatral bir hareket aynı zamanda.
He.
Hı hı.
Evet.
Hani.
Arkada yine dayılar var. Yine seyrediyorlar falan. <laughs> Evet, devam edelim.
ağlamam.
Pardon.
Kralı gelse alamazlar seni. Kralı gelse sevdiğim, kralı gelse bırakmam ben seni. Sultanısın kalbimin. Kralı gelse alamazlar seni. Kralı gelse sevdiğim, kralı gelse bırakmam ben seni. Sen benimsin sevdiğim.
Evet. Stop. Muhteşem bir görsel. Şöyle e, ciddi olarak söylüyorum bu sefer bunu. E, geçişler değişti. Kız yumuşamaya başladı ve fokus kıza geçmeye başladı farkındaysanız. Bu ne demek oluyor?
Tamam o değil de
Duygusal bir değişiklik geliyor artık yavaş yavaş. Bu çok başarılı olmuş bu arada. Yani Alişan'dan fokus artık kıza geçmeye başladı. Farkındaysanız. Evet, sen ne diyecektin?
o değil de yani normal pop, arabesk, fantazi müzikten tasavvufa falan ne ara geldik?
Toparlamışsın. Evet, devam.
Kralı gelse alamazlar seni. Kralı gelse sevdiğim, kralı gelse bırakmam ben seni. Sen benimsin sevdiğim.
Ha, sonunda kaçtı.
Bravo.
Ama adresini öğrendiler.
Aa, daha kötü. <laughs>
<laughs> Harbiden.
Yani <laughs> kız kız artık yani yirmi dört saattir
İyi de çıktığı yer.
Dur bir dakika ya.
yürüyorlar.
Hayır, dönüp dolaşıp aynı yere gelmediler mi? Şu arkadaki duvar ilk klibin başındaki mahallenin geçtiği yer değil mi?
Evet.
Bana çok mekan olarak aynı yere gel- Yani kızın
İşte tam olarak o şey, kız evine gitmemek için yürümüş harbiden.
hikayenin sonu o zaman öyle yani. Çünkü bayağı kız klibin başında girdiği dükkanın hemen karşısında oturuyormuş. <laughs> Tüm İstanbul'u dolaştı yani.
Böyle bir tur atıp geldiler böyle. Taksiye binsen ne kadar yazar ya.
Oho.
İz, izini ben hala izini kaybettirmeye çalıştı dayım.
<laughs>
Ondan sonra artık tamam yeter, ben sadece eve gideyim, yeter ki bu adam yakınımda olmasın diye.
Dur bakalım.
Evet.
Böyle
Ya da
Çok erken konuştun.
eşyalarını toplayacak, gidecek yani.
ya da eve girdi polisi arayacak şu an.
Taşınıyor şu an.
Bakalım klibin sonu nasılmış? Belki bir Inception e, plot twist'i vardır.
Ne oldu, daha bitmedi mi? Pardon.
Buyursunlar. Ha.
Aa,
Bakın size böyle ters köşe yaparlar işte. Stop.
herkes şok.
Evet. Bence Alisan'a bu büyük başarıdan dolayı artık ne yaptığını tam bilmesek de <laughs> bir şekilde kızın evine girip o göz hareketini yaptığından dolayı teşekkür ediyoruz. Ee,
Bence
Kankalar şaşkın.
sen bir şaşırdın ama.
bence hala ev, evine çekti ki tam bu adam böyle bir şey zannetsin, kafasına tencereyi vuracak.
Yani
Tavayı vuracak.
O da olabilir.
içeride
Ha, o daha mantıklı çünkü kızın Alisan'ı kabul etmesine dair herhangi bir emare yoktu.
tabii ya.
Evet.
Dolayısıyla bu şu hareket bir zorlama bir hareket aslında.
Ay be, hadi gel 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 gel. Şimdi böyle şey ya da içeride kendi çetesi bekliyor.
Aynen.
Hani kendi adamları
Hakikaten yani böyle
<laughs> Ocean's
bekliyor.
şey mas- mesajı veriyor.
eight.
Siz siz kızı takip edin.
Abileri falan bekliyormuş.
Hmm.
Sonunda o sizi boynunuzdan çekip alacak.
Şey diyor Alisan'a sevinme sen bir gel içeri gel.
Sonra da dövdürecek.
Şöyle bir gel içeri falan gibi. Peki teşekkür ederiz Alisan'a.
Kim sever hadi söyle canım evinle. Sen benim hasretim, sen benim özlemim.